Akbank Kültür Sanat Merkezi sunar.
Barikata hakikat, nasihat, sesiyle sözlerimde mikrofonda reflex. Etme pes.
Müzikle, müziğin tınısıyla belki onlara daha iyi yaklaşacağımızı düşündük.
İşte barikat sana barikat. Barikat neye barikat? Söyle kime barikat? Niçin barikat?
Güneşin Çocukları adlı yeni bir albüm çıkaran Barikat, Türk hip hop müziğinde adı yeni duyulan gruplardan biri. Oysa grubun geçmişi 1996 yılına dek uzanıyor. Grubun genç üyeleri o günlerde Barikat'ı sokak çocukları, çevre koruma ve uyuşturucuyla savaş gibi konularda çalışan bir gençlik grubu olarak Bursa'da kurmuşlar.
Barikata hakikat, nasihat, sesiyle sözlerimde mikrofonda reflex. Etme pes, sayfalarca dokümanı attım önüne. Karışmasın kafan düşüncelerimde bize ters.
Topluma bir şekilde sesimizi duyurmak için çok uzun zaman dergi çıkardık, yayıncılık yaptık, konserler verdik, partiler düzenledik.
O seçtiğimiz iletişim araçları yeterli gelmiyordu. Çünkü halk bunu anlamıyordu. Biz de
Anlamamaktan öte okumayı çok sevmeyen bir halk
evet, okumayı sevmeyen bir halkımız olduğu için müzikle, müziğin tınısıyla belki onlara daha iyi yaklaşacağımızı düşündük. Hip hop müziği de söylemleriyle bu konuda çok etkili olduğu için, daha sosyal olduğu için onu seçtik.
daha sosyal olduğu için.
Boş beyinler saman yer. Sana söylediklerim acaba nereye gider? Barikat neye barikat? Söyle kime barikat? Niçin barikat?
Bursalı olmak Barikat'ı piyasadan uzaklaştırıyor ama yine de hip hop camiasında güçlüler. Bursa'da kendilerine ait bir hip hop kültür merkezi açmışlar. Hatta Hip Hop Oscar'ları adıyla bir de ödül töreni düzenliyorlar.
Benim adım Yargıç barikattan. Adam alana laf bir kez çıkar ağızdan. Haklının hakkını almaya geldik. Ezeni ha ezmeye geldik.
Kabul etmek lazım ki İstanbul'da olmanın avantajları çok fazla tabii ki. Yani Anadolu'daki en büyük fark insanlar daha sıcaklar, daha samimiler. Ama İstanbul'da biraz daha içine kapanıklık var. Yani partilerde, kapalı underground mekanlara çıkıp insanlar konser veriyorlar. Biz mesela özellikle albümden sonra aşağı yukarı bir 15 ilde konser verdik.
Böyle bir müzik tarzını Türkiye'de ve Türk etnik enstrümanlarıyla gören bir insan 80 yaşında, işte bu kapalı kapılar ardından çıkışı simgeliyor. Barikat olarak amacı da yani zaten buydu.
Ciddi bu olanlar Hepimizin derdi.
Hip hop dalında ödüller dağıtan bir ekip olarak Barikat'ın Eminem hakkındaki görüşlerini de öğrendik.
Anlatacağım ben birebir, mazlumların halini kimler bilebilir?
Barikat neye barikat, söyle kime barikat, niçin barikat?
Zenciler halen 20 yıldır bu kültürü oluşturan insanlar piyasanın şu anda halen dışında. Çünkü Eminem'den çok daha kaliteli insanlar var. Bu biraz daha Eminem'in o kadar çok ödül toplaması tamamen medya ile ilgili bir şey.
92'de de bir Vanilla Ice patlatmıştı beyaz rap'i. Ve aradan 10 yıl geçtikten sonra Eminem patlattı bombayı. Yani evet, sanayi ve beyazların ence bence.
Ben barikattan adım baktan isim veremem, asla kandıramazsınız beni. Hey a sen a zaman kafalı adam cehaletinle gazetin yeşili, işte barikat sana barikat. Barikat neye barikat, söyle kime barikat, niçin barikat?